YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte getcontact numara sorgulama ne demek sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte. Getcontact kullanıcıların bilinmeyen numaraları sorgulamaları olanak tanır. Kullanıcılar bir telefon numarasını uygulamaya girerek numaranın kime ait olduğunu öğrenebilirler. Yani burada aslında bilinmeyen numara servisi olarak Getcontact'ı söyleyebiliriz. Numara sorgulamak da tamamıyla bu anlama gelmektedir. Siz işte bir numarayı yazdığınızda ona göre sorgulama işleminin gerçekleştirebilirsiniz. Bu da işte bilinmeyen ve sizi arayan numaranın kime ait olduğu işte numara sorgulama sistemi sayesinde ne diyelim öğrenilecektir. Ekranda bahsettiğimiz adımları takip ettiğinizde işte numara sorgulama ne demek gibi sorulara yanıt bulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.